Hello. Halanın rujları.
Anne, çek şunu eldivenleri.
Evet, bizler de böyle bugün böyle siyahlarla, elmoşum sarılarla. Haydi maşallah. Birazdan gösteri başlayacak. Bakalım bu sene neler yapacaklar. Merakla bekliyoruz arkadaşlar. Biz de inceden inceden bir Halloween gibi olduk. Öyle. Değil mi halacığım böyle? Baksana.
Beni çekti.
<laughs> Görüntüden aşkım. Gençler de çok güzel olmuş. Alev de bugün yakıyor ortalığı. Rollisiyle. Çok yakışmış baksana. Tütü maşallah. Hiç ilgilenmiyor. İgnore ediyor bizi. İgnore ediyor bizi.
Ben de çocuklara sesleniyorum.
Evet arkadaşlar, gençler bir gelin. Gençler gelin. Alacığım gel. Gel. Alaz gel. Halloween'ciler geliyor. Hadi Alazcığım. Bir tanesi çok nazlı. Hadi. Yanımda geliyoruz, devam edelim. Hadi in bakalım.
Lina nerede?
Evet, Enes'in şekerleri bizim gençler götürüyorlar. Çaktırmayın mı?
Kız kadın nereye kayboldu?
Teker teker gördüklerimi çekiyorum. Böyle halacığım. Gençlerle benim. Geliyor bak. Bak.
Mira nerede? Anne vallahi üstümü çıkartacağım. Anne gelmiyorum ben çıkıyorum.
Tema Mekiye.
Alaz buraya oturalım. Hayır gelme.
Ben seni yerim, sen çok güzelsin. Ay ay ay.
Ganz hübsch sogar.
Işıl hala. Evet, biz yine hepimiz toplandık, toplandık. Bugün Eltoş'um da bizimle birlikte. Minnoşlar. Halloween. Maalesef şov yokmuş ama inşallah yarın. Eltoş'um da bugün böyle aramıza katıldı. Hepimiz yine toplandık, toplandık. Öyle güzel bir gün. Önemli olan tabii ki bir arada olmak, güzel vakit geçirmek, sosyalleşmek insana hakikaten çok çok iyi geliyor arkadaşlar. Bugün Halloween'de biz de birazcık Halloween tarzıyla böyle herkesle birlikte eğleniyoruz. Boracığım çok yakışıklı olmuşsun oğlum. Hoş geldin, nasılsın?
İyiyim, nasılsınız?
Ben de çok iyiyim aşkım, teşekkür ederim. Alara ne yapıyormuş? Ha? Alara bugün prenses mi olmuş? Ha? Alara'cığım gel bakalım. Prenses mi oldun sen bugün? Oo, güzel prenses geliyor, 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 geliyor. Dönelim, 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 dönelim de. Aa, karanlık. Böyle dönelim, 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 dönelim. Ay Alara neler olmuş. Teyzeye bu sil.
Meki'ye gidelim.
Teyze, aa bir tane de yakışıklı geldi. Aa.
Anne.
Anne gidelim aşkım. Evet baksana. Geçin Elias Edis içeri bir yürüyün. Şo so süs şo.
Kay biraz Alara.
Birbirinize yaklaşın.
Hallo Herr schon. Aber er sieht Bora.
Alaz bir gülümseyin. Ha ha ho Halloween. Woo. Ha, woo. Esra sen de tam kafana gel. Ya da Elmira'nınkisini versene. Hadi. Bir dönerek. Ay ben seni yerim, çok güzel. Hadi bakalım başın dönmesin, gel. Al.
Elboş direkt Trakya havası, Trakya havası öğretiyoruz veya Selo. Şapka nerede halacığım? Burada. Tak şapkayı. <laughs> Ben buna bayıldım aşkım.
Takılmıyor.
<laughs> Çok sevimli. Sen çok tatlısın abi. Senin ismin ne? Ha? Benim adım Jale. Memnun oldum. Dışarıdan bizi izliyorlarsa deli zannedecekler kankam. Aa, bir tane daha kanka geldi. <laughs> Neyse. Hava nasıl oralarda? Elmiram, üşüyor musun? Bebişim, üşümüyoruz. Evet bak, şapkasıyla üşümüyor tabii ki. Güzel köşemiz, kış gelmeye başladı yine Meki'de. Ama daha ağacımız gelmedi. Onun yerine minnoşlarımız bak burada ne güzel oynuyorlar. Burada da oynuyorlar. Hani bak, hani sanki biriyle konuşuyorum. Bak görün arkadaşlar. Bugün de böyle Eltoş'um da yanımızda. Şu köşemize normalde güzel bir yılbaşı ağacı geliyor. Ama daha gelmemiş. Minnoşlarımız burada. Eğlencedeler. Evet. Hadi bakalım. Kızlar sohbette. Benim çektiğimin bile farkında değiller arkadaşlar. Bol bol da videolarımızı hazırladık. İnceden inceden, küçük küçük. Evet. Öyle sosyal bir şekilde muhabbet, sohbet her zaman hepimize iyi geliyor arkadaşlar. Bugün de tam Halloween olmuşuz arkadaşlar ya. Halloween party. Enes, güneş de gelmiş. Hoş geldiniz oğlum. Aşkım, Enes, gördünüz mü kardeşleri oğlum? Ay kürbisleri de çok güzelmiş benim çocuklarımın. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.